Benim, benim de ilgim yok. Benim de ben ben <laughs> ben kendi halimde odamdaydım.
Nasıl yani?
Sen ayrıydın, ben ayrı gayrı takıl. Ne ayıp be. Ne ayıp. Camları açmalar pencereden. Çok ayıp.
Ahırdaki kimdi?
Ben baktım kimse yoktu ahırda. Kimse yoktu.
Merhaba.
Bunlar kim be?
Ee, Burcu benim yeğenim, bu da Emir'in kardeşi Cem.
Yabancı değiller.
Bir siz eksiktiniz. Ahırdaki siz miydiniz?
Şey yok. Ben.
Yok yok biz daha yeni geldik, şimdi geldik, içeri girdik.
Ee, gelin buyurun buyurun oturun oturun buyurun.
Geçin geçin oturun.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Bana bakın!
Bir bakalım artık.
Buyurun, bakın lütfen.
Ne hatlar karıştırıyorsunuz? Ya söylersiniz ya da bu gece bu evden çeker gidersiniz.
Aa.
Zarife Hanım, itiraf ediyorum. Efendim ben slow motion hareketleriyle ölüm korkusu ve aksiyon içinde Binnur Hanım'dan çok etkilendim. İtiraf ediyorum, ben Binnur'a aşığım. Arz ederim.
Oha! Aa! Oha!
Ben de oha dedim ama o hal koşullarında da bu kadar oluyor yani.
O zaman öyleyse madem, o zaman ne öyle bir şey hareketler yapma. Ben de Şirin'le sevgiliyim. Hadi bakalım baston bakalım.
Bak ben ben anlamıştım.
Ben de. Sen de mi?
Yani açıkçası ben de bugün öğrendim. Çünkü ben anlamıyorum ya öyle şeyleri. Anlamamışım, sevgiliymişiz biz.
O zaman ben de itiraf ediyorum. Efsun'u deliler gibi seviyorum.
Ben de Emir'i seviyorum.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Pembe dizimi çekiyorsunuz.
Ben de Burcu'yla...
Oğlum! Otur.
Biz sadece arkadaşız, sadece arkadaş.
Arkadaşız.
Ee, hepimiz içimizi döktüğümüze göre artık yavaş yavaş dağılabiliriz değil mi? Ee, Zarife Hanımcığım.
Hmm.
Efsun'la biraz yürüyüşe çıkabilir miyim?
Ne haliniz varsa görün be.
Bu ne? Bu polis mi geldi? Dur bakayım.
Polis.
Emniyet güçleri şu anda kapıda. Sakin. Kapıda emniyet.
Polis gelmiş. Tamam, tamam sakin, sakin ol, sakin. Sakin ol, sakin ol.
Sen bir dakika, sen, sen de bir dur. Dur, sen de dur.
Abi bir dakika polis. Bir dakika kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.